Sevdik biz seni İtalyan serseri, Roma'dan geldi Fener'e çıldırttı bizi. Ona çok özel taraftarın bu sevgisi, sakatlıklar peşimizi bırakmadı ki. 11 numara hastayız biz ona, çok da yakışmıştı sana çubuklu forma. Antalya Spor maçı da hep akıllarda, büyülemişti bizleri sol ayağıyla. Borcun var bize, gitme kal burada, Fenerbahçe armasına olan bu aşka. Karalamak isteyenler olur medyada, aldırma sen onları da bu kutsal yolda. Unutmayacağız ki iz bırakan olacaksın, tribünde adını sayıklayıp duran, milyonlarca taraftar sana aşık olan, kurusun bu kalpler adını unutursam. Ayıracak kader belki de yolcusun, gittiğin yerlerde sen de mutlu olursun. Eminim hatırlayacaksın Fenerbahçe'yi. Çok sevdik bizler seni Diego Perotti. Arkadaşlar verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Yakın zamanda çok daha iyi yerlere geleceğiz. Takipte kalın. Bestelerin kime geleceğini yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. İyi günler, kendinize iyi bakın.